Evet. Tabii maç öncesi özellikle Trabzonspor'un hem oyuncu kalitesi bir de bu ligde bana göre 4 tane oyun ezberi olan ve sürekliliği olan bir takım Trabzonspor. Onun için çok doğru oynamamız gerekiyordu. Bu ezberlerinden biri ne? Beklerini içeri doğru koşu yaptırması. Bu da rakip takımları daha çok geri çekiyor doğal olarak. Adam takibi yapıldığı zaman. Biz bunu üçlü orta sahayla beraber ki Gençlerbirliği ilk kez oynadı. Bu üçlüyü orta sahayla. Tonya'yı daha önce kanat oynuyordu. Biz içeri alarak fiziksel üstünlük sağlayacağımızı da düşünüyorduk Trabzonspor'un orta sahasına. Nitekim de öyle oldu. Özellikle ikinci bölgede baskı yaparak kazandığımız toplarla da iki kanatımızın da boşa çıkacağını düşünüyorduk. Beklerinin çok öne çıkacağını bildiğimiz için ki nitekim de öyle oldu. Özellikle kontraları da çok fazla yakaladık. Oyuncuların bu anlamda hafta içi çalışmalardan dolayı emin olun birebir. Bunu da istekli yaptıkları için de kendilerini tebrik ediyorum. Gençlerbirliği'nin yaşadığı son 4 aydaki 3 başkan, 3 hoca değişikliğinin getirdiği ekonomik sıkıntılarla beraber de bu galibiyet camia adına çok anlamlı ve güzel oldu. Hem ligdeki konum itibariyle hem de moral motivasyon olarak hem camiye hem oyunculara hem hepimize çok güzel bir moral oldu. Onun için bütün oyuncularımı, herkesi tebrik ediyorum. İnşallah devre arası belki soracaksınız transfer, oyuncu neler olabilir diye. Şu an için emin olun. Ancak mevcut bütçeyi yönetmek bile zorken transfer biraz zor görünüyor. Bir iki tane yapabilsek çok iyi olur ama o da zor görünüyor. Hem yabancı oyuncu boşalması lazım, hem işin ekonomik tarafı var. Ama zaten biz ancak böyle zorlu dönemlerde, feda dönemlerinde geliyor zaten. Camiamız için de elimizden geleni hep beraber oyuncularla birlikte yapacağız. İnşallah süreç istediğimiz gibi devam eder. Ama oyun olarak gerçekten bütün oyuncularım. Tabii şöyle çok samimi olmak gerekirse şöyle, futbol takımlarında zaten hele de böyle Süper Lig'e yeni çıkıldığı zaman bir kadro planlaması yapılıyor. Burada ciddi hatalar var. Maddi olarak da, oyuncu kalitesi olarak da ve pozisyon tercihlerinde de var. Örneğin bazı mevkilerde oyuncu sayısı fazla, bazı mevkilerde de alternatifi yok. Yani Süper Lig kadrosunda çok planlama olarak olmaması gereken bir durum. Bununla birlikte bazı oyunculardan da faydalanma şansımız sıfır gibi.
Tabii bu hataları da düzeltmek gerekiyor. O da bana kaldı biraz açıkçası. Hafta içi de söyledim. Kupa maçının ilk yarısında süre azalan oyunculara şans verdik. Eğer oyun hamle yapmasaydık ikinci yarı 4-5 bile olurduk. Mağlup duruma bile düşebilirdik. Onun için Gençlerbirliği formasını giyen her oyuncu mücadele etmek zorundadır. Yeteneği sınırlı olabilir ama mücadele etmek zorundadır. Ve ortama uymak her anlamda zorundadır. Gençlerbirliği bu kültürü almışız biz. Yaklaşık 35-37 yıldır camianın içindeyiz. Zaman zaman görev yaptık. Yapmak istediğim açıkçası varlık peşinde koşan oyuncuların değil, var olma mücadelesi veren oyuncuların kulübü olmak zorundadır Gençlerbirliği. Başka anlamda ekonomik de kaldıramaz. Kendi alışkanlıklarının ya da kültürünün dışına çıkmış olur. Bunu başarabilirsem Gençlerbirliği'ne ancak böyle katkı yapabilirim. Yoksa bir maç kazanmayla, işte iki maç mağlup olmayla, bireysel başarının peşinde koşarak değil. Buraya açıkçası kabul etme amacımda, gelme amacımdaki yani yok deme şansım zaten yoktu. Bu süreçte eğer bunu başarabilirsek, ki burada teknik anlamda rol tabii ki düşüyor bana. Bulunduğum süre içinde tabii. Yapmak istediğim de bu. Yani hem altyapıdan oyuncu, hem genç oyuncu, çok maliyetli olmayan oyuncularla beraber bir yapılanmaya gitmek zorunda Gençlerbirliği. Bu yolda da bakalım nasıl adımlar olacak bundan sonraki süreç. Bu işin tabii yönetim tarafı da var. Burada da o tarafa yardımcı olmak zorundayım diye hissediyorum kendimi. Çok net samimi. Aslında bizim oyuncu değiştirme anlamında bir lüksümüz yoktu. Onun için son bölüme bıraktık. Belki düşünebilirsiniz işte falanca yoruldu yerine biri diye ama o mevkide o mevkiyi oynayacak oyuncu yok. Onun için gidebildiği kadar oynayan oyuncularla gidebildiği kadar gidip işte son işte 5 dakika, 7 dakika, 3 dakika oyuncu değişikliklerini böyle yaptık. Çünkü elimizde atıyorum Koita'yı daha erken belki yoruldu diye alabilirdik ama santrafor oynayacak oyuncu alternatifi yok. Niang da cezalı olduğu için. Bunun gibi 1-2 mevkide işte bahsettiğim o. 2-3 mevkide bu sıkıntı var. Değişiklikleri de bu anlamda bir de akışkan giden bir oyuna da Çok inanmadığım bir durumda müdahale de ters de tepebilirdi yani. Hayır, hayır, hayır. Duran toplarda bir etkinliğimiz var zaten ama ben size 2-3 tane daha pozisyon hatırlatayım yani. Yani Göktan'ın boş kaleye kaçırdığı gol ne olacak? İlk yarı Metehan'ın kontrol edip kaçırdığı ne olacak? En az 5 tane ilk yarı 4-5 tane net pozisyonumuz var. İkinci yarı da var. Bomboş kale 5-3 oluyor. Maç bitti gibi. Onun için duran top futbolun içinde var. Aynısını biz maçtan önce de planlarken de biz de onlar da Savic, Botagov gibi, Augusto gibi mesela oyuncuları var yan toplarda gelen. Biz de o anlamda tedbir aldık ama tabii yan top işi tamamen oyuncuya kalıyor yani o anki konsantrasyonu. Onun için bunlar var ama biz maçı ben asla katılmıyorum. Yan toplam falan maç goller böyle olabilir ama oraya gelene kadar az önce bahsettiğim pozisyonlarda net pozisyonlar var ya. Daha çok kontrataklarda biz çıkışlarda çok rakip sahaya da indik. Orada biraz daha final paslarını özellikle ilk yarı yapabilsek ilk yarıya biz 3-1, 4-1 bile girebilirdik ya.